Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sırf bu video için mükemmel bir konuk getirdim. İspanya Madrid. Mükemmel bir konuk. Milli gururumuz. Yerli ve milli Arda Güler. Bu videoda Arda Güler'le kapışacağız. Arda Güler, kameraya bir şeyler demek ister misin?
Hala Madridistas.
Bize bir İspanyolca konuşur musun?
Ben Türk'üm.
Ha tamam, Türk doğru. Formayı gösteriyor. Arda Güler. Evet arkadaşlar, ilk kitabımız Arda Güler'le birebir çift kale maç. O kale gözükmüyor ama ancak böyle bakın durumumuz maddi bir geldi. O zaman Arda Güler başlasın, top ondan başlıyor. Santra yapmıyoruz. Başla. Başla. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hayır! Kaç kaç şu an? Önde misin?
1-0 önde.
Aynen 1-0 önde. 3'te bitiyor bu arada ilk etabımız. Sonraki etabımız sürpriz. Hayır ya. Arkadaşlar daha demin pozisyonda bir şey varsa yorumlarda belirtin. Bence bir şey yok. Ya Arda Güler hile yapıyorsun ha sen.
Ya he ya.
Dur bir dakika dur. Lan. Ya. Hayır. Arda iyi misin lan? Arda. Ah!
Arkadaşlar
Var var. Hadi başla. Su. 2-1. Nasıl geri döndüm? Ben Ronaldo'yum çünkü.
Benim adım Arda Güler. Bunu ona öğreteceğim.
2-2 oldu. Olsun. Gol atar kazanıyor zaman değil mi? Arda. Ne yapıyorsun Arda? Aa, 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 hoca, aa. Penaltı. Ya of.
Beni dövüyorlar. Ama yine de Arda Güler. Arkadaşlar.
Neyse gel gel. Gel, tebrik ederim Arda. Tebrikler Arda.
Teşekkür ederim Kenancığım.
İlk etabımızın galibi Arda Güler oldu. İkinci etabımız ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Penaltılar.
Penaltı var. Kalecimiz kim olacak?
En iyi olduğum konu. En iyi olduğum konu.
Kalecimiz kim olacak?
Sırayla işte birbirimize yapacağız.
Ben kaleci olacağım.
Ha. Ben de olacağım. Ben de Ronaldo'yum.
Ben Arda Güler'im ama.
Ben Ronaldo hayır.
Ben Arda Güler. Ben niye kaleci?
Arda abi ben başlayayım mı?
Hadi başla. Sana öncelik veriyorum.
Bu arada Arda abi benim bir tane Ahmet bir arkadaş vardı. Ahmet'e selam yollar mısın kameraya?
Ahmetciğim buradan sana selamlar gönderiyorum. Kendine iyi bak.
Serdar Dursun. Bunu daha önce babamın maçında mı yoksa takipçiler maçında mı ne yaptıydım? Nasıl atıyorum izleyin.
Volkan Demirel'den öğrendim.
Arda vuruyorum. Arda ne yapıyor?
Volkan abi ya.
Su.
Ben Volkan abiden yanlış anlamışım.
Kimse bir Volkan olamaz. Çok yaklaş.
Ben Arda Güler'im, bu da Kenan. Yani farkı anlayın.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun Arda abi? Şu anda 1-1 penaltılar. 3 olan kazanır bu arada. Yani 3 penaltı atacağız. En çok atan kazanır 3 penaltı. Biraz hile yapacağım size. Birazcık hile bak. Ne oldu Arda? Hayır.
Yes!
Üstüne vurdum.
Arda. Çekil kardeşim. Arda is king. Şimdi kendisine Arda Güler'in kim olduğunu öğreteceğim tek tek. Sağ köşeye vuracağım.
Sağ köşe. Ha. Aa, ne oldu? Şu an 3. penaltı ikimizin de. Yani ilk üçüncü penaltılara geçtik. Şu anda ikimiz de 1-1. Bunu atan kazanır. İkimiz de atarsak devam edeceğiz.
Hayır ya, yemedi Panenka ya.
Ah. Arda Güler. Tekrar tanıttım kendisini. Kardeşim büyüyünce benden büyük.
Hile yaptı, ben yendim.
Kenan Arda'yı dövüyor şok görüntüler.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hep şike.
Reji.
Hep şike.
Evet, son etapımıza geçtik. Bunu alan kazanır artık. Penaltılar etabını ben yendim. Aa! 1 vs 1 etabında Ali yendi. O zaman şimdi ikincisini ben yendim için Ali başlıyor.
Üst direk nedir? Öğreteceğim.
Pardon Arda Güler bu arada. Ali falan yok ha, yanlışlıkla Ali dedim. Arda. Ha şu. Vurdu lan.
Ben Arda Güler'im. Bunu ona kaçıncı kez hatırlattığımı da bilmiyorum. Kaç oldu? 4 mü 5 mi? Artık şikeyle falan bir bir yaptı bir şekilde. Şimdi atsın da görelim.
Bakın izleyin nasıl atıyorum. Acı atıyorum abi. Aa, Arda.
Atamadı. Şimdi ikinciyi atacağım.
Reji yolla. Reji yolla. Bir dakika reji. Reji.
Efendim?
Bu penaltı sayılmaz. Bu üst direk sayılmaz. Benim dikkatimi dağıttı değil mi? Değil mi?
Ama sen de dağıttın.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet, aslında var ya.
Evet tamam, tekrar ediyoruz penaltıyı.
Hayır.
Hayır tekrar ediyoruz, pardon üst direği. Bakın nasıl atıyorum. Üst direk.
Şikelerle her şeylere, her şeye rağmen yeniyorum kendisini.
Evet neyse ilk üst direğe vurdu. Yine 3 üst direk vuran kazanıyor. Arda vur.
Sayılmaz.
Sayılmaz değil mi Rejim?
Gelsen sen buraya.
Rejim.
Aa, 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 sayılır.
Sayılır mı? Sayılır mı?
Aa, aa, aa.
Tamam sayılır.
Allah'ım ben neler gördüm.
Evet, rejiden onay geldi. Sayılıyor. Bunu atmam lazım. Bunu atmam lazım.
Kaç kaç?
Şu an ikinci penaltı kullanıyoruz. Yani ikinci süre. Şu an 1-0 öndesin. Bunu atarsan beraber.
Yes! Kazandım.
Kazanmadım. Bunu da atmam. Yok.
Kazandım.
Hayır bunu da atmam lazım.
Atalım ya.
Reji anlaştığımız gibi. Maç sonu nakit para direkt. Tamam mı? Saymayacağım bunu vurursam.
Hoca.
Ha, hadi Arda, Arda hadi. Arda abi hadi Arda abi.
Ancelotti üstüne salarım he. Ona göre. Perez babayı salarım.
Arda abi hadi.
Kendisi bilir.
Arda abi hadi. Vuramaz. <laughs>
Arkadaşlar vuramaması gerek.
Topu biraz ileriye aldım ama fark etmez şu an. Neyse. Vuruyorum. Vurdum.
Arkadaşlar vuramadı. Gördünüz zaten.
Vurdum değil mi?
Gördünüz.
Vurdu. Tam 90 direğe.
Çatal, evet aynen. Vurdum. Devam edelim.
Arkadaşlar ne yaşıyoruz ya?
Arda çok hileci ha. Ben sevmiyorum bu Arda'yı. Niye geldi şimdi?
Evet ya, bu kadar hileci birini görmedim.
Evet Recep, bence de.
Sayılmaz.
Vallahi ben bir şey demedim, saymadım. Neyse ben sayıyorum bu sefer Recep. Gel el sıkışalım.
Tamam.
Recep ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bir etabın daha sonuna geldik. Arda kazandı. Arda tebrik ederim. Bağırarak koşuyor. Bağır.
Ben de. Seni tebrik ediyorum.
Evet, tamam. Evet, hile yaparak yendi beni ama olsun.
Güzel yarıştı.
Reji de sağ olsun, çıkışta onunla bir iyi görüşeceğiz.
Recep sen benim yanıma gel.
Arda mı koruyacaksın? Ne? Neyse. Düzgün. O zaman arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahakine kimle kapışalım? Neymar da var ha. Neymar'ı da çağırırım istersen. Bir telefonuma bakar. Ronaldo falan fark etmez, hepsiyle çağırırım.
Benim sayemde çağırıyor. Onu da ekle.
Evet, teşekkürler Arda abi. Arda abi. Arda abi. Tamam.
Kardeşim ben çok mutlu olurum.
Teşekkürler Arda abi. O zaman hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Hoşça kalın. Dur bekle, hayır bekle.
Video bitmeden abi bir imza at.
Bekle. Tamam hadi. Görüşürüz bey. Dur Arda abi gitmeden bir fotoğraf çekelim ya. Annem seni çok seviyor biliyor musun? Bir de anneme selam yolla. Bir de anneme selam yollanma Ayşe adı.
Anne Ayşe.
Ayşe teyze.
Ayşe teyze buradan sana selamlar gönderiyorum. Gerçekten müthiş bir oğlan yetiştirmişsin.
Bir de evet, bir
Kenan iyi futbolcu olacak inşallah gelecekte.
de Arda Güler sevinci yapar mısın? Teşekkürler.